Tire, tarihi sokaklarında geçmişin izlerini taşıyan, bereketli topraklarında hayatın filizlendiği kadim şehir. Tarih boyunca pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış bu güzel kent, günümüzde de gelişerek ve değişerek yoluna devam ediyor. Tire Belediyesi olarak bu güzellikleri korumak, geliştirmek, geleceğe hazırlamak ve yarınlara daha güçlü bir Tire bırakmak için çalışmaya devam ediyoruz. Göreve geldiğimiz ilk gün söyledik. Tire için gece gündüz çalışacak, bu şehri hep birlikte geleceğe hazırlayacağız. Ve şimdi bir yılı geride bıraktık. Tire Belediyesi olarak bu bir yıla şehrimize değer katan pek çok iş sığdırdık. Göreve geldiğimiz bir Nisan iki bin yirmi dört tarihinden itibaren bir yıl içerisinde hizmet anlayışımızı daha etkin hale getirmek, vatandaşla aramızdaki mesafeyi ortadan kaldırmak için büyük adımlar attık. Belediyenin iç işleyişi, kurumsal yapısı, mali disiplini ve müdürlükler nezdinde köklü yeniliklere imza attık. Emlak, imar ve yazı işleri gibi birimlerin dijitalleşme sürecini başlattık. Belediyemizin teknolojik altyapısını günümüz şartlarına uygun hale getirdik. Tire İletişim Merkezi TİM'i hizmete soktuk. Artık vatandaşlarımız belediyeye tek bir numara üzerinden ister WhatsApp, ister telefonla kolayca ulaşabiliyor. Talep ve şikayetlerini ilettiklerinde bu bildirimler TİM'in güçlü yazılım altyapısı sayesinde belediye birimleri tarafından etkin şekilde takip ediliyor. İşte Tire projesini hayata geçirdik. İşte Tire projesiyle iş arayanları ve işverenleri aynı platformda buluşturduk. İşte tire nokta com adresi üzerinden işletmeler aradıkları çalışana kolayca ulaşabiliyor, iş arayanlar da ilanları takip ederek sistem üzerinden kolayca başvuru yapabiliyor. Tire Uzaktan Eğitim Merkezi TUZEM'i hayata geçirdik. TUZEM projesi kapsamında sekizinci sınıf, on ikinci sınıf ve üniversiteye hazırlanan öğrencilere Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına uygun dersler canlı ve interaktif olarak sunuluyor. Akademik takvime uygun olarak planlanan dersler canlı olarak takip edilebildiği gibi kaçıran öğrenciler için kayıt altına alınarak yedi yirmi dört erişime açık tutuluyor. Tireli öğrenciler TUZEM'e kaydını yaptırarak tüm bu imkanlardan ücretsiz olarak yararlanıyor. Birimlerimizin daha ulaşılabilir olması adına Tire Belediyesi ve İzmir Büyükşehir Belediyesi birimlerini tek çatı altında topladık. Mimar Can Egeli'nin adını taşıyan tarihi lonca binası kapsamlı bir hizmet merkezine dönüştü.
Şehrimizin altyapısını güçlendirmek, yollarını yenilemek ve mahallelerimizi daha yaşanılabilir hale getirmek için Fen İşleri Müdürlüğümüz büyük bir özveriyle çalıştı. Toplamda on dört bin on dokuz metreküp asfalt uygulamasıyla bozulan yollar onarıldı, açılan yeni yollar asfaltlandı. Uzun yıllardır bekleyen üretim yolları hamlesini gerçekleştirdik. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Tire Belediyesi ekiplerimizle üretim yollarında doksan iki bin iki yüz on beş metrekare sati kaplama uyguladık. Ağırlıklı üretim yolları olmak üzere geçtiğimiz bir yıl boyunca kentimizin dört bir yanında toplam altmış dört bin iki yüz yetmiş dört metrekare kilit parke taşı döşedik. Bu sayede ulaşımı daha konforlu ve güvenli hale getirdik. Kentimizin en işlek güzergahlarında yaşanan yağmur suyu sorununu çözdük. Fen İşleri Müdürlüğü ve İZSU ekiplerimizle işbirliği içinde Faik Tokluoğlu Bulvarı, Maltepe ve Gençlik Caddelerinde toplam yedi yüz otuz metre yeni yağmur suyu hattı döşedik. Şehir içi ulaşımı daha konforlu ve güvenli hale getirmek adına şehrimizin muhtelif yerlerinde Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimizle refüj düzenlemeleri ve cep park uygulaması gerçekleştirdik. Tire Belediyesi'nin en köklü işletmelerinden Tire'nin vitrini Toptepe Aile Gazinosu'nda köklü bir tadilatı hayata geçirdik. Açık ve kapalı alanları ile mutfak kısmında gerçekleştirdiğimiz restorasyonla Tire'nin en köklü mekanını yeniden eski ihtişamına kavuşturduk. Spor kenti Tire vizyonumuz doğrultusunda ilçemizdeki genç yetenekleri desteklemek ve sporla buluşturmak amacıyla Tahir Karapınar Spor Tesisini hizmete açtık. Kırsal mahallelerimizi şehir merkezine bağlayan yollar ağırlıklı olmak üzere İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Tire Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimizle kilometrelerce yolda şarampol temizliği gerçekleştirdik. Tire Belediyesi olarak tertemiz bir çevre ve sağlıklı bir yaşam alanı oluşturmak amacıyla Temizlik İşleri Müdürlüğümüzle yoğun bir mesai harcıyoruz. Göreve geldiğimiz günden bu yana geçen bir yıl boyunca iki yüz kırk adet çöp konteyneri tamir edildi, yaklaşık iki yüz elli adet yeni çöp konteyneri ihtiyaç olan noktalarda hizmete alındı. Mahalle mahalle planlı temizlik programlarıyla ilçemizin dört bir yanında temizliğin standardını yükselttik. Tire Belediyesi olarak sadece çevreyi temizlemek değil, bunun sürdürülebilir olmasını sağlamak adına da çalışmalar gerçekleştirdik. Bir yılda dört yüz yirmi beş bin sekiz yüz altmış kilogram cam toplanarak geri dönüşüme kazandırıldı. kırk beş bin altı yüz elli beş kilogram tekstil atığı toplanarak yeniden ekonomiye kazandırıldı. beş yüz elli kilogram yağ toplanarak biyodizel üretiminde kullanıldı. Yıl boyunca dört yüz öğrenciye iklim değişikliği ve sıfır atık bilinci üzerine kapsamlı eğitim verildi.
Çevremizi daha güzel, daha yaşanılabilir hale getirmek için Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerimizle yıl boyunca kent estetiğine katkı sağlayacak pek çok faaliyete imza attık. Su tasarrufu sağlarken iki bin metrekare kuru peyzaj uygulaması ile kent estetiğine yakışır dekorasyonlar ortaya koyduk. üç bin adet ağaç, çalı, mevsimlik çiçek dikimi ile dört bin metrekare çim uygulaması gerçekleştirdik. dört yeni parkı ilçemize kazandırdık. Çocuk parklarında iki bin beş yüz metrekare kauçuk zemini yeniledik. Tire Belediyesi Zabıta Müdürlüğümüz ile Salı Pazarı'nda gerçekleştirdiğimiz köklü değişiklikle şehir içi trafiğini rahatlatırken Türkiye'nin en büyük açık pazarını daha güvenli hale getirdik. Tire Belediyesi olarak Sosyal İşler Müdürlüğümüz bünyesinde Sosyal Market, Aşevi, Taziye Evi, Kadın Dayanışma ve Kurs Merkezi, Engelli Hizmet Birimi, Evde Bakım Hizmetleri Birimi ile rutin çalışmalarımızı sürdürürken ekiplerimiz sahaya çıktı ve tüm mahallelerde vatandaşların taleplerini ve ihtiyaçlarını belirlemek için kapı kapı ziyaretler gerçekleştirdi. Yıl boyunca altmış beş aileye her gün sıcak yemek verildi. iki yüz otuz sekiz kişiye sosyal kart dağıtıldı. iki yüz seksen dokuz kişiye nakdi yardım yapıldı. yetmiş yedi aileye ev eşyası, yüz elli sekiz aileye bebek ve çocuk ürünleri desteği sağlandı. Spor kenti Tire vizyonumuzla futbol, basketbol, voleybol gibi branşlarda yirmi beş şampiyonluk kazandık, sayısız başarıya imza attık. Kentimizde sporun tüm dallarını daha ulaşılabilir hale getirdik. Bir yılda kırk beş farklı spor organizasyonu düzenledik, üç bin beş yüz adet spor malzemesi dağıttık. Yaz spor okullarımızda bin üç yüz yetmiş dokuz öğrenci eğitim alırken yıl boyunca on farklı branşta eğitimler verdik. Tire'de spor kültürünün yaygınlaşmasına katkı sağlayacak faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Can dostlarımızı asla ihmal etmedik. Bir yıl boyunca dört yüz seksen altı cana dokunduk, tedavi ettik, iyileştirdik. yüz otuz iki sahipsiz hayvanı kısırlaştırarak onların sağlıklı bir yaşam sürmesini sağladık. iki yüz on dört hasta ve yaralı dostumuzu tedavi ettik, yeniden özgürlüğe kavuşturduk. seksen dokuz sahipli hayvana kuduz aşısı yaptık. otuz yedi farklı noktada ilaçlama çalışmalarıyla haşerelere karşı önlem aldık. elli üç minik dostumuzu sahiplendirdik, sıcak yuvalarına kavuşturduk.
Kırsalda, şehir merkezinde her yerde yanlarındaydık. Mama verdik, su verdik ama en önemlisi değer verdik. Tire Belediyesi olarak can dostlarımız için çalışmaya devam ediyoruz. Afet İşleri Müdürlüğümüzde ilçemizin afetlere karşı daha hazırlıklı ve güvenli hale gelmesi için çalışmalarımızı aralıksız sürdürürken, yıl boyunca meydana gelen çok sayıda olayda ekiplerimizle sahada önemli roller üstlendik. Göreve geldiğimiz bir Nisan iki bin yirmi dörtten bugüne Tire'de sosyal ve kültürel hayatı renklendirmek için birçok etkinlik ve projeye imza attık. Sanatın birleştirici gücüyle konserler, tiyatrolar, sergiler ve halk danslarıyla binlerce kişiyi buluşturduk. Çocuklar ve yetişkinler için sanat atölyeleri düzenledik. Ebru, seramik, resimle yetenekleri gün yüzüne çıkardık. Geleneksel festivallerimizi yaşatırken çocuklarımız için masallar ve filmlerle dolu neşeli şenlikler gerçekleştirdik. Sporu teşvik ettik. Yürüyüşler, bisiklet turları ve turnuvalarla hep birlikte hareket ettik. Tire Belediyesi olarak hayatın her alanında yanınızda olmaya devam ediyoruz. Çünkü bu şehirde yaşam birlikte güzel. Birlikte çıktığımız bu yolda her adımda Tire için çalıştık, Tire için ürettik. Yolları yeniledik, parklar yaptık, canlara nefes olduk. Sanatı sokağa, sporu gençlerimize, yardımı ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Teknolojiyi halkla buluşturduk, bilgiyi erişilebilir kıldık. Bir yılda çok şey değişti ama bir şey hep aynı kaldı: Tire'ye olan sevdamız. Tire'yi birlikte büyütüyor, geleceğe hazırlıyoruz.